Herkese merhaba. Bu videomuzda W H question anlatacağım. Yani soru sorarken kullandığımız W ve H harfiyle başlayan soru kalıplarını öğreteceğim. Bu videomuzda W H question'ları hem geniş zamanla kullanacağım hem de şimdiki zamanla kullanacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak what, yani ne anlamına gelen soru ifademiz geliyor. Daha sonrasında when, ne zaman, what time, saat kaçta, why, neden, niçin, who, kim, whose, kimin, where, nerede, how, nasıl, how many, kaç tane. Soru yaparken bu gördüğünüz kelimeleri cümlenin en başında kullanıyorsunuz. Şimdi örneklerle açıklayalım. Öncelikle geniş zaman örnekleri veriyorum. What sorusuna her zaman bir eylemle, bir nesneyle cevap veririz. What do you do in the morning? Sabahları ne yaparsın? I wake up, I get up, I have breakfast and I go to work. Uyanırım, kalkarım, kahvaltı yaparım ve işe giderim. Bu şekilde cevaplar verebiliriz. İkinci olarak who ile soralım. Who gets up early in your family? Ailende kim erken kalkar? My little sister gets up early in the morning. Küçük kız kardeşim sabahları erken uyanır. Erken kalkar. Who sorusunun cevabında her zaman bir kişi olur. Çünkü who kim demektir. When do you go shopping? Alışverişe ne zaman gidersin? I go shopping on Saturday. When sorusu ne zaman demektir? When sorusunun cevabında günle, ayla, yılla, günün evreleriyle cevap verebilirsiniz. Ve when sorusunun cevabında mutlaka bir zaman olması gerekir. Bir sonraki sorumuz Where do you live? Nerede yaşarsın? I live in Ankara. Ankara'da yaşarım. Where sorusunun cevabında da mutlaka bir yer, bir mekan, bir şehir, bir ülke olmalıdır. Bir sonraki sorumuz What time do you go to school? Okula saat kaçta gidersin? I go to school at eight o'clock. Okula saat sekizde giderim. What time sorusunun cevabında mutlaka bir saat olmalıdır.
How many classes do you have a day? Günde kaç dersin var? I have seven classes in a day. Günde yedi dersim var. How many sorusunun cevabında da mutlaka bir sayı olur. Çünkü how many kaç tane demektir. Bir sonraki soru kalıbımız How do you go to work? İşe nasıl gidersin? I go to work by my car. İşe arabamla giderim. How ise nasıl demektir. Herhangi bir şeyi nasıl yaptığımızı söyleriz. Which classes do you have on Monday? Pazartesileri hangi derslerin var? I have English, Maths, Science and Turkish classes on Monday. Pazartesileri İngilizce, matematik, fen ve Türkçe derslerim var. Which ise hangi demektir. Bu soru kalıplarımızı bir de şimdiki zamanda kullanalım. İlk olarak What are you doing now? Şu anda ne yapıyorsun? I am watching T V right now. Şu an televizyon izliyorum. Who is talking right now? Şu anda kim konuşuyor? My mom is talking right now. Annem konuşuyor. Where is the dog? Köpek nerede? It is in the dog house. O köpek evinin içinde. Where are they going now? Onlar şu an nereye gidiyorlar? They are going to supermarket now. Onlar şu an markete gidiyorlar. How you doing now? Şu an nasılsın? I am great. Harikayım. Which one is yours? Hangisi seninki? Blue one is mine. Mavi olan benimki. Ne demiştik? Bu soru kalıplarını cümlenin en başında kullanıyoruz. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.